Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.
Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir kek tarifi yapacağız. Şimdiye kadar güzel kekler yapmadık gibi. Yapmamışçasına o kadar iyi ki tadı. Ee, zaten içerisinde annemin dediği gibi hani bu kadar güzel şeyler varken nasıl kötü olabilir diyeceğiniz bir kek. Aynı zamanda da bu e, işte kabardı mı kabarmadı mı, içi pişti mi pişmedi mi böyle şeyleri yaşamayacağınız e, çok basit, herkesin yapabileceği, hata yapsanız bile müthiş çıkacak, hatanızı kabul etmeyecek bir kek. Bu fındıklı esmer e, tereyağlı bir kek. Geçenlerde Instagram'da yaptım. Hepiniz bayıldınız. Ben bayıldım. Bütün komşularıma yaptım, hediye ettim. Ee, çok güzel, kendisinin çok yağ, yani yağ oranı çok yüksek olduğu için bütün hafta sonu buna zaten bunlara hafta sonu kekleri deniyor. Ee, çok yağlı, yani yağ oranı içindeki e, kurulara göre yüksek olduğu için bayatlamıyor kolay kolay ve her gün daha da tadı güzelleşiyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Direkt bunu e, yapmaya başlayacağım. Öncelikle tereyağımı esmerleştireceğim. Asıl püf noktası bu burada. Hadi başlıyoruz. Burada yüz yirmi beş gram tereyağım var. Şöyle gösteriyorum. Altı çok ince olmayan bir kap kullanın. Çünkü uzun süreli ısıtacağız bunu. Ee, esmerleşene kadar yandığını zannettiğiniz, yani böyle mantı kokusu gibi bir şey gelecek. Orada anlayabilirsiniz. İlk başta ben altını bu arada yüksek tutuyorum. Bir önce erisin, sonra altını kısıp beş altı dakika e, içindeki bütün e, yağ partikülleri sudan ayrılıp böyle karamelize olacak. Biliyorsunuz tereyağı bayağı su var. Süt olduğu için inekten gelen. Ee, biz bunu ayırıp böyle çok güzel bir onları karamelize edeceğiz ve müthiş bir tat gelecek. Böyle karıştırarak şöyle erimesinde bunu yaparken dökermişim bunu. Yaparım yani. Çok güzel kokuyor. Bu arada fırınımda yüz yetmiş dereceye açtım. Fan ayarında ben keklerin hepsini bu arada fan ayarında pişiriyorum. Üstü alt pişirdiğinizde bence üzeri fazla hızlı bir şekilde e, sertleşiyor ve içi pişmeden, yani çok daha uzun pişirmeniz gerekiyor randıman alabilmek için. Benim tariflerim fan ayarına göre. Bir de bir şey daha söyleyeceğim fırınlarla ilgili. Benim fırınım yepyeni bir fırın. Yani inanın para biriktirerek aldım. E, çok araştırdım. E, o yüzden de gerçekten iyi bir fırın. Fırınlarda da insanlar gibi e, farklı tabii ki şeyler var. <laughs> Yetenekler var. E, o yüzden de benim fırınım, ben diyorsam eğer yarım saat bir şey için, e, bakın hep bana gelen şey şu. Yaptım ama pişmedi. Ne yapmalıydım? Daha çok pişirmelisiniz. Aşırı basit yani. Başka bir şey hata yok ki burada. Kontrol edin. Beş duyunuzu kullanın. Kokuyu, sesini. Yani şunun güzelliği şu an. Nereden göstereyim? Evet, şu an köpürdü. Şimdi altını kısıyorum.
Yakmayacaksınız ama. Bayağı böyle başında dur. Ya bunu mesela başka bir yere gidemezsiniz. Bu başında durulacak. Çünkü hemen renk aldığı anda ve içinde küçük böyle noktacıklar, kahverengi noktacıklar oluştuğu anda durduracağız. Çünkü unutmayın ki pişmeye devam ediyor ve yanabilir. Müthiş kokuyor. Mantı koktuğunda yaklaştım demek. Benim şu an mantı kokuyor. Bunu daha düşük ateşte de yapabilirsiniz. Ben artık çok alıştığım için bakıyorum. Bir renginde hafif bir esmerleme var zaten şu an. Ama hala minik minik partikülleri görmüyorum. Neden tereyağını esmerleştiriyoruz? Bu böyle çok güzel fındıkımsı bir tat veriyor, bir derinlik veriyor. Bu arada makarnalarınıza da kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor cevizle, ada çayıyla. Sadece krema ve parmesanla. Evet, başladı. Rengi görüyoruz. Şöyle. Göremiyoruz. Şunu yapacağım. Evet, şöyle gösteriyorum. Bayağı rengi karamel rengini aldı. Üzerindeki şeyler yüzünden göremiyoruz. O yüzden de yan tutup hatta içine bir, evet, parçaları görüyor musunuz şuradaki? Tane tane. Hazırız. Hazır. Şimdi birazcık soğumaya bırakacağız. Biz de kekimizi yapacağız. Ve e, tereyağım soğurken ben de hemen kekimin geri kalanını halledeceğim. Bir ben ölçü bardak kullanıyorum biliyorsunuz. Şu iki yüz elli mililitrelik. E, bu bir bardak dediğimde şuraya kadar dolduruyorsunuz. Şimdi şekerim var. Bu arada buna eğer isterseniz yarı esmer yarı beyaz şeker de kullanabilirsiniz. O da müthiş olur. Çok tavsiye ederim. Tam bir bardak şeker koyuyorum. iki yüz elli mililitreye denk geliyor. Yani iki yüz elli grama pardon. dört tane yumurtam var. Yumurtalarımın güzelliğine dikkat çekiyorum. Bu aralar sadece evle ilgili şeyler satın aldığım için <laughs> artık ne alsam zaten kimse görmüyor. Demek ki birileri görsün diye bir şey almamak lazımmış aslında. Kendimi de birazcık burada süzgeçten geçiriyorum yani. Ama takı falan alıyorum. Yani küpe takıyorum evde. <laughs> Kendi kendime. O da ayrı bir kafa. Ee, neyse. Bunları rengi açılana kadar içine hava hapsediyorum aslında. Karıştırıyorum. Bu kekimin daha, yani yapısının daha böyle kolay parçalanır ve kek kek olmasını sağlayacak. Şöyle benim için okey. Bu tamamdır. Ya bundan sonrası aşırı kolay bu pastanın. Çünkü her şeyi içine boca edeceğiz. Ee, bu arada pasta dediğim, yani pasta gibi gerçekten tadı. Yumurtalarımı çırptım. Şimdi bunun içerisine güzel bir tat vereceğim ve katıları koyacağım. Bu ilk başta bahsettiğim gibi katıları, katı sıvı yani yağ, işte süt, yumurta oranı daha yüksek bu tarifte. Şöyle yapıyoruz. Ben biliyorsunuz bardak ölçüsü kullanıyorum. Benim bardaklarım Paşabahçe'nin iki yüz elli mililitrelik ölçü bardağı. Bardak dediğimde bundan bahsediyorum. Hepimizde aynı olsun diye üzerine mililitreler de var. iki yüz elliye geldiği zaman, yani bir bardak dediğim zaman ağzına kadar değil, buraya kadar dolduruyoruz. Unu ekliyorum. Bir bardak un yüz altmış gram çekiyor. Tarifimiz zaten aşağıda. Ee, yani açıklamalar bölümünde oluyor. Korkmayın, takip etmeye çalışmayın buradan. üç çorba kaşığı fındık unum var. Fındık unu dediğim zaman, badem unu dediğim zaman bunlar kuru yemişlerin aslında yani ayrı bir malzeme değil. Sadece kuru yemişlerin e, rondodan geçmiş hali. Önce kavuruyoruz ki tadı olsun. Ondan sonra da rondodan geçiriyoruz. Yani fındık yok. Evinizde fındık varsa fındık ununuz var. Ya da badem varsa badem ununuz var. O yüzden e, bundan hani ya bende bu yok demeyin. Bu arada eğer hiçbiri yoksa eklemek zorunda değilsiniz. Sadece unla da olur. Ben şimdi vanilin koyuyorum. Bir paket, yarım paket kabartma tozu. Çok kabarmayacak bu. Böyle aşırı kabaran bir kek değil. Daha yağlı çünkü. Yağlı kekler çok kabarmıyor zaten. Ee, bunu şimdi bir araya getireceğim. Şöyle. Nasıl güzel kokuyor. Bence bunu fındıklı yapın. Bu arada içine isterseniz bir kaşık da böyle mesela Gürsoy'un şeyi var. Ay içim geçti, o kadar güzel bir şey ki o. Fındık e, ezmesi. Beyaz. Nutella gibi olmayanı. İyice karıştırdım. Şimdi bunun içerisine yüz mililitre de süt ekliyorum. Sütü de mesela eğer alerjiniz varsa badem sütü kullanabilirsiniz. Evde eğer süt yoksa yoğurt kullanabilirsiniz. Bu dediğim gibi çok affedici bir kek. Bunu da ekliyorum. Güzelce karıştırdım. Müthiş bir kıvam. Bu arada sıvı bir kek olacak. Korkmayın lütfen. Evet, tereyağım soğudu. Baya böyle koyu renkli. Görebiliyorsanız. Bunu böyle yedire yedire yedire. Nasıl güzel kokuyor. Karamel gibi. Mantı gibi. <laughs> Ya ben o kadar mantı seviyorum ki gerçekten. Yapamıyorum. Ama çok iyi yiyorum. Bazı şeyleri de bu arada yapamadığını kabul etmek bence hayattaki en önemli şey. Erdemlerden. Ya benim hayatımda çok önemli bir yer kaplıyor bu olay. Yapabildiklerini iyi yapmak, onlara konsantre olmak bence çok daha önemli. Her şeyi herkes yapamasın bence, yapmasın da. Bakın bu hafif esmer parçalar müthiş bir tat verecek. Ve kekimin harcı hazır. Şöyle sıvı.
Fırınım yüz yetmişte. Fındık, böyle bir avuç fındığım var. Bunu da üstüne koyacağım. Ee, bunu ateşte her zaman, ben bütün bunları söylüyorum, yemişlerinizi, kuru yemişlerinizi her zaman böyle bir ateşe tutun ki bunun içindeki bütün o e, güzel yağlar tekrar aktive olsun. Yoksa e, yani şeyden hiçbir fark olmuyor açıkçası, ne bileyim, yulaftan. Yazık, çok değerli bunlar. Güzel kokularını, aromalarını ortaya çıkarın. Bu burada birazcık kavrulacak, sonra onu dövüp onu da keke ekleyeceğiz. Evet, genel olarak ben e, keklerimi bu tarz ince, geniş, ortasında bir delik, yani şey olmayan, parça olmayan kalıplarda pişirmeyi seviyorum. Bunlar Amerikan tarzı daha çok. Bunların hepsini zaten ben genelde Amerika'dan taşıdım. E, ya da oradan e, indirimlerden topladım. E, eBay'de olabiliyor. E, bunu güzelce yağladım ve unlayacağım. Çünkü gerçekten çok acıklı oluyor. Eğer hani bir kek yapıp da yapıştığı zaman, burada kekinizin yapışmasının nedenlerinden bir tanesi bir, fazla yağlanmış olması da yapışmayı sağlar. İkincisi unlamamışsınızdır. Üçüncüsü daha sıcaktır. Dördüncüsü tam pişmemiştir. Bunlar önemli. Bu arada keklerle ilgili bir püf noktası videosu yapacağım artık. Şimdi bunu böyle yaparsanız eğer çiğ un yersiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu bir kaba ziyan etmeden kenarını vurarak şu hale getiriyoruz. Olay. Gördüğünüz gibi bunun altında mesela birazcık pudra şekeri de kullanabilirsiniz. Kakaolu kek yapıyorsanız kakao ile karıştırın. E, tarçın, portakallı tarçın kekimiz de mesela bizim. Tarçın var bu şeyde. Şimdi ne yapıyorum? Güzel burada. Her zaman da bunu dökmeden önce böyle bir karıştırın ki farklı yoğunluklardaki malzemeler dibe çökmüş ve şey olmasın. Kekiniz böyle bir e, Luna Park gibi yarısı yumurta, yarısı işte bilmem ne cümbüş olmasın. Her şey homojen olsun. E, bu arada ben mesela bana şöyle bir şey de sürekli geliyor sizden. Benimki pişmedi. Şimdi benimki pişmedi dediğinizde ben ince kalıp kullanıyorum hep. Benim ince kalıplarımda yayvan olduğu için yani derinliği yok, genişliği var. O yüzden de daha kısa zamanda pişiyor. Siz bunu alıp daha küçük bir kalıba koyarsanız eğer harcın kalıp içerisindeki e, yüksekliği artarsa daha kalın bir şey pişirmek tabii ki de daha zor. Benimkinin inceliğini ben gösteriyorum tekrar. Şöyle minnacık bir şey. Borcam, eğer bunu bulamıyorsanız borcam almanızı ya da tart kalıbında yağlı kağıtla pişirmenizi tavsiye ederim. Şimdi en son olarak da bunun üzerine güzel e, dövülmüş fındık ve çok az da bir tuz atacağım ki bunun içerisindeki bu fındık tadını iyice ortaya çıkarsın. Bu arada kalıplarınız ne boyutlarda diyorsunuz. Bundan sonra gerçekten kanala bir yatırım yaptık. <laughs> Bir metre aldık. Şöyle bakıyorum. Bu. Ha, iyi. Hep aynı zaten. yirmi iki buçuk santim iç çapı. Buyurun.
Vay, çok şekil oldum. Fındığımı dövüyorum. Fındığı önceden parçalanmış almamanızı tavsiye ederim. Eğer yani mesela bir dükkanda öyle alıyoruz çünkü çok yüksek, e, bu arada benim pastanem var. Dükkan dediğim hani bakliyatçı <laughs> şeyden düşünmeyin, hani niye aldığımı söylüyorum. Biz çok hızlı tükettiğimiz için e, yani insanın aklına geliyor hani ucuza alayım, çok alayım, önceden işte parçalanmış alayım ama ev ev ortamında eğer o kadar hızlı tüketmezseniz bunlar hepsi bayatlar. Ve ne aromasını alabilirsiniz, ne tadını alabilirsiniz. O yüzden de e, her zaman küçük küçük şeylerinizi alın, e, fındık fıstığınızı. Yani biraz pahalı evet, çünkü değerli malzemeler. Ama en azından tazeliklerini koruyacaktır, böceklenmeyecektir. Bizim evin, yani benim ne kadar temizlesem her şeyim şey olsa bile, e, paketli olsa bile benim evimde o böcekçiklerden bir tane kelebek geliyor, bütün ailesini de getiriyor. Bir tanesini öldürüyorsunuz, sülalesi taşınıyor. E, yani o yüzden de en iyisi bunlardan azalıp zamanla tüketmek. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bunu güzel bir annemin antika havanında dövdüm. Şöyle içe doğru bazıları biraz yere döktüm tabii ki. Hop, görmüyorsunuz. Bazıları içe dökülecek. Çok az da tuz var koydum ben bunun içine. Yani fındığımın içine. Şöyle üzerine kaplayacak şekilde. İsterseniz tarçın falan da koyabilirsiniz. Ama bence buranın starı fındık ve tereyağı olmalı. Şimdi ben bunu fırına atıyorum. Evet, fındıklı kekim dün çıktı ve sabrettim. Ee, bir ertesi gün, yani bir <laughs> ertesi gün nasıl olacağını da göstermek istiyorum. Bunun özelliği gerçekten bayatlamaması. Ben bunu daha önce beş gün boyunca tezgahta bırakıp yiyebildim. En sonunda böyle e, çayla, çaya bandırarak müthiş bir kek oldu. E, şöyle direkt ters çeviriyorum. Vurduğum zaman zaten müthiş bir şekilde çıktı. Hop, gösteriyorum. Çok güzel bir kek. Tıknaz, güzel. Hemen keselim. İçini göstereceğim. Yumuşacık. Böyle bıçağa hafif kafa tutan. Gösteriyorum. Sesini duyabiliyor muyuz? Duyamıyoruz. Arkada çünkü bir şey pişiyor. Şöyle çok çok güzel bir kek. Ya benim bu aralar gerçekten yaptığım en güzel şeylerden bir tanesi bu. Ee, çok tavsiye ederim. Müthiş. Hiç şey yapmayın. Dışarıda bırakın. Ay, ellerim hamurlu. Ee, çayla mükemmel gidiyor. Tek başına müthiş. Herhalde çok güzel. Ee, kıvam böyle havuçlu kek gibi ama havuç yok içinde. Öyle bir ıslaklık. Kesin deneyin. Kendiniz için yapın. Kendinizi sevin. Önce sevdiklerinize yapın. Herkese müthiş. Herkesin çok seveceği bir kek. Afiyet olsun. Şunun güzelliğine, kabarıklığına, formuna. Zannedersiniz kızımı vermeye çalışıyorum. Böyle bir <laughs> sevgiyle yaklaşıyorum kendisine. Gurur tablosu. Mükemmel. Afiyet olsun.
Bum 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 bum.